Selam. Selam gençler, Minecraft severler. Bugün sizinle birlikte Minecraft şehir yapıyorum. Birinci bölüm. Arkadaşlar bunu size anlatmam gerekiyor. Her videonun başında gerçekten bir şey anlatıyorum ama. Ee, bu sefer kısa geçeceğim. Şehir yapmaya başlayacağız. Evet. <laughs> Bugün size beraber şehir yapacağız. Yani yeni bir şehire taşınacağız. Arkadaşlar bu arada hiç kimseye söylemeyin. Kanal iki abone olmuş. Siz de lütfen destek yaparak abone atarsanız çok teşekkür ederim. sıfır T L'ye abone ile kanalımıza katılıyorsunuz yani. Böyle videolar gelmesini istemiyor musunuz? Bir de söyleyeceğim tek şey var arkadaşlar. <clears throat> O da e, şu survival sunucumuz yine e, video kaydını almayı unutmuşum. Videoyu, ikinci bölümü. Video kaydını almayı unutmuşum. O yüzden de oyunda silin, sildim yani. Artık. <laughs> Yani böyle videolar çekmeyi artık düşünmüyorum yani. Sadece sadece şöyle videolar çekeceğim. Bizim şu anki videolarımız gibi. Böyle. Neyse. Bugün McDonald's yapacağız arkadaşlar. Yani böyle şehir yapacağız. Gittikçe. Hızlıca yapacağız arkadaşlar bu arada. Şimdi malzemeleri ben bir alayım. Hmm. Bence bu çok güzel olur. Şimdi ilk bir temelini atalım. <clears throat> Şöyle. Büyük mü oldu ya? İçini doldurmak zor olur bak. İçini dolduracağız bir de. Arkadaşlar ben videoları kesip kesip yapacağım. Ee, şu zeminini yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben buraları bitirdim. <laughs> Buraları bitirdim. Bakın gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi şunu da göstereyim de bari dedim. Burası zaten lokantanın içi olacak. Lokanta diyorum, McDonald's'ın içi olacak. Ee, McDonald's'ın içine hangi taştan yapsam diye düşündüm de. Çok güzel durur. Bu fayansa benzeyen. Bunun için de bundan yapıyorum. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın şöyle yaptım. Bakın şöyle oraları düzenledim. Bakın dıştan görünümü böyle şu an. Şimdi ee, <clears throat> restorantı yapmaya çalışacağız. Bence bir akşam oldu artık, bir uyuyalım.
Hı. Hı. Kalktığımız yatağı birazcık bir süsleyelim bence. Burada yatarız hep. Şimdi ben e, toprak ne alaka be? Ben restorantı tahtadan yapmayı düşünüyorum. Dışı çok güzel durabilir. Benim aklımdaki şey şu. Şöyle yapabiliriz. Ben şöyle bir temelini atıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iç dekorasyonlarını yapıp geliyorum. Son görünüş böyle. Göstereyim. Yani yaptığımız şeyi de göstermemezlik yapmıyoruz bakın. Böyle. Güzel olacağına inanıyorum gerçekten. Arkadaşlar iç dekorasyon da bitti. Bakın gördüğünüz gibi şöyle yaptım. <clears throat> Şimdi dış dekorasyonu yapacağım. Bakın içerideki yerler. En son zaten tanıtırım. Burada bir kurye var. Sadece bir tane. Hiç kimseye bakmıyorlar. Bakın böyle. Şimdi buradan çıkılınca burada dışarıda yenilecek yemek yerlerini yapacağım. Ve dışarıyı birazcık düzenleyeceğim. Şimdi bay bay. Arkadaşlar evden gitmiştik de geldik. Şimdi ben de dış yeri bitirdim. Ha. Vallahi çalıştık biraz. Neyse dış yeri bitirdim. Bakın böyle. Burada dışarıda oturmak isteyenler burada buraya çocuğunu koyuyor. Burada oturuyorlar işte. Tek kişilik yapacak bir şey yok. Yapamadım yani. Yapabildiğim bu kadar. Burada çocuklar için trambolin var böyle. Burada kaydırak. Buradan çıkıyorsun. Kaydırakta vuu diye kayıyorsun. Burada da oyun halısı var. Şöyle bir de şurada tramboline, trambolin bu. Bakın hop boing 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 boing. Yatakta zıplamayı seven çocuklar için yaptım bunu da. <laughs> Şimdi artık bir dekorasyon aşamasına geçeceğiz. Şimdiki yapacağımız şey e, ne yapsak? Dışarıyı birazcık süsleyeceğim arkadaşlar. Süsleyip geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle yap. <clears throat> Daha bitmedi. Çatısı var. Çatısını da hemen bir yapacağım. Şimdi size kısaca tanıtayım. Ee, bunu sizle beraber mi yapmıştık? Vallahi hatırlamıyorum. Video kayıtlarına yap bakacağım. Ee, herhalde bunu da önce yapmıştım.
Evet evet. Bunu yapmıştık zaten. Böyle dışlarına süslemeler yaptım. Şunu kapatayım. Bakın şöyle. Böyle altlarına ışıklar koydum. Bakın böyle. Pencereleri falan yaptım zaten. Bakın böyle pencereleri de yaptım. İçeriği ışıklandırdım. Sonra buralarda zaten yaptım böyle gördüğünüz gibi. Şimdi çatısını yapacağım dediğim gibi. Siz daha güzel siz daha güzel görün diye şimdi uyuyacağım. Time set'te çekebilirim ama neyse. Sizin için akşam yaptım yani. Sizin için akşam yaptım. O zaman şimdi çatısında yapıyorum. Bum bum çık bum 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 çin çin çın çın çıkı bum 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 bum. Arkadaşlar hazır. Gördüğünüz gibi mis gibi bir çok abarttım. Gördüğünüz gibi McDonald's'ımız hazır. Çok güzel oldu yani. Ben bayıldım. Çatısını yaptım. <clears throat> Bakın şimdi size tanıtayım şöyle McDonald's'ı. Zaten çok tanıtmaya da gerek yok bence. Şu yatağı kıracağım bu arada. Siz demişsiniz haritayı her zaman gündüz alabiliyorsun. Onun ayarları var diyorsunuz ama biliyorum arkadaşlar, demenize gerek yok. Yaparım ben o yatağı kırarım birazdan. Burada McDonald's'ın M'si var. Bu logodan yaptım. Şöyle bakın, çimenlendirme, bunları demiştim size. Şöyle buraya girdiğimizde McDonald's'a böyle karşımızda sipariş alanı var. Bakın şurada abi bizi bekliyor. Merhabalar, ben bir pizza alacaktım. Böyle alıyorsunuz. Burada tek başına masum olan arkadaşlar geliyor, izliyor, yiyor. Burada da dışarıyı izlemek istemeyenler <laughs> yiyebiliyor. Burada üç kişilik tek başına oturacak yerler var. iki kişilik. Bu da iki kişilik. Burada dört kişilikler var, iki tane. Burada dışarıda yeme yeri var. İnsanlar burada altı kişilik burası. Bakayım. Evet, altı kişilik. Burada insanlar buraya çocuğunu koyuyor. Dışarıda rahatça yazın yemeğini yiyor. İçeride çocukları yazın pişmesin diye. <laughs> Oyun alanı var bakın böyle. Şu trambolin. Bakın göstereyim. Şurada oyun alanı var. Burada oynuyorlar, oynuyorlar. Oyuncak getiriyorlar, oynuyorlar. Biz oyuncak vermiyoruz. Burada da kaydırak. Woohoo!
Yani şöyle bir. Buradan da içeri girilebiliyor. Arkadaşlar tuvalet yapmıyorum çünkü e, bunun sebebi Minecraft'ta tuvalet derdi yok. Onun için hiç yorumlarda sormayın derim ben size. Evet yani çok beğendim ben bunu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir yani. Çok güzel oldu bence. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, önceki ay önceki diyorum. Sonraki bölümde ne yapmamızı istersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.